Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'i yavaş ve tecvidli okuma videolarımıza hoş geldiniz. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i okumayı, anlamayı ve hayatımızda uygulamayı cümlemize nasip eylesin. Bizleri Kur'an-ı Kerim'e hadim eylesin, ilmimizi artırsın ve öğrendiğiyle amel edenlerden olmayı nasip eylesin inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet senesinden bizleri ayırmasın. Kalan ömrümüzü geçenden hayırlı eylesin inşallah. Evet arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifine de bizleri inşallah nail eylesin. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir hadis-i şerifine bizleri nail eylesin. İnşallah başkasına da öğretmek bizlere nasip olur. Evet, Kur'an-ı Kerim'de yüz elli sekizinci sayfadayız. Araf suresindeyiz arkadaşlar. altmış sekizinci ayetten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Übelligukum risalati Rabbi ve ene. Burayı çekmiyoruz. Met tabi harfi var ama gasır yazıyor. Ve ene lekum nasihun emin. Nasihun derken isar. Elif isar harflerinden. Buradaki de isar şefevi. Burada mimi tutmuyoruz. Lekum tutmayacağız. Lekum nasihun emin. Eve acibtum en. Cim harfi ihfa harflerinden birisi. Dolayısıyla ihfa yapacağız. Dilimiz damağımıza değmeyecek. Sesi genize vererek. Daha önce bunu açıklamıştık ama şöyle bir kere daha hatırlatalım. İhfayı nasıl yapıyoruz? İsar açığa çıkarmak, ihfa gizlemek. Burnumuz, burnu, iki burun deliğimizi kapattığımızda sesi devam ettirebiliyorsak ee, doğru yapıyoruz. Eğer tıkanıyorsa, burnumuza bir zorlama yapıyorsa o zaman dilimiz damağımıza değiyor demek. Burada da tam tersi, dilimiz damağımıza değecek ama gunne yapmadan isarı göstereceğiz. En ca'ekum. Burası da meddi muttasıl. Meddi muttasıl neydi? Met harfinden sonra elif aynı hemze elif aynı kelimede gelirse meddi muttasıl. Dört elif miktar uzatıyoruz. Burası isar şefevi. Ca'ekum zikrum mir rabbikum. Zik peltek. Zikrummi. Burası idgam malikunne. İdgam malikunne harfleri dört taneydi. Ye, mim, nun, vav. Yemnu harfleri. Kunneli idgam. Zikrummi. Buradaki de arkadaşlar mirra derken minra değil artık mirra idgam bila gunne. Harfleri neydi? Lam ve ra harfleri. Mir rabbikum ala raculin minkum. Yine burada idgam malgunne tenvin veya nun sakinden sonra mim harfi geldi. Burası da ihfa. Minkum. İsar şefevi. Liyunzirakum.
Vezkuru iz cealekum. Yine ishar şefevi. Arkadaşlar sakin mimden sonrasında mim ve b dışında bir harf gelirse, yani cezimli mimden sonrasında mim ve b dışında harf gelirse ishar şefevi. B gelirse ihfa-i şefevi. Mim gelirse idgam misleyn malgunne. Bunu da hatırlatmış olalım. Hulefâe meddi muttasıl. Mim ba'di iklab. Mim ba'di. Buradaki nunu mim gibi okuyoruz artık. Mim ba'di kavmi Nuhi ve zâdekum Nuhi ve idgam malgunne ve zâdekum fil halqi basta. Buradaki sadı sin gibi okuyacağız. Bakın altında onu gösteriyor bize. Basda. Bas değil artık, kalın okumayacağız. İnce. Basda. Fezkuru ala Allahi. Burası meddi munfasıl, burası meddi muttasıl. Fezkuru ala Allahi leallekum tuflihun. Galu ec'tena lina'budallaha vahdehu ve nezera ma kana ya'budu abâuna. Yine burada meddi muttasıl var ama burayı uzatmıyoruz. Gasır. Fe'tina bima ta'iduna in kunte. Yine burada meddi munfasıl. Met harfinden sonra elif ayrı kelimede. İn, ifa, kün, ifa. Kef harfi ve T harfi ifa harflerinden birisi. İfa harfleri on beş tane. Bunları hani harfleri ezberlemek yerine uyguladıkça zaten belli bir süre sonra bize yerleşecek bu harfler arkadaşlar. Buraya kadar derslerimizi takip ettiyseniz zaten artık çoğuna aşina oldunuz. İn kunte minas sadikin. Gale gad galgale gad. Dil damağa değdi, bıraktık. Yani dişlerin üst kısmına gad. Veka'a gad veka'a aleykum mi. Yine mimden sonra mim geldi. İdgam misleyn malgunne. Aleykum mir rabbikum. İdgam bila gunne. Gunnesiz idgam, yani mir diye uzatmayacağız. Mirra. Mir rabbikum ricsu ve gadab. Ricsu ve idgam malgunne. Ric galgale ricsu ve gadab. Etucadiluneni fi esma'in In fi derken meddi munfasıl. Esma'i derken meddi muttasıl. İn derken ihfa. İn semmeytumuha. Bakın burada şeddeli mim yine tutacağız. İdgam misleyin malgunne. Semmeytumuha entum ihfa ve abaukum meddi muttasıl. Ma nezzelallahu biha min sultan. Min ihfa sultan. Fentezirû inni ma'akum minel muntazirin. Ma'akum mi İdgam-ı seymal gunne. Minel mu ihfa tazirin. Fe'enceynahu vellezîne ma'ahu birahmetin minna ve qada'na dâbirallezîne kezzebû biâyâtina ve mâ kânû mu'minîn. Ve ilâ semûde ehâhum sâliha. Mim dura durduk kesinlikle. Gâle yâ kavmi i'budullâhe mâ lekum min ilahin gayruh. Min isar. Buradaki de İdgam misleyin malgunne yine. Mâ lekum mi tutacağız burada mimi. Mâ lekum mi demeyeceğiz. Mâ lekum min ilahin gayruh. Kad galgale. Kad caetkum beyinetun min rabbikum. Bakın gad galgale caetkum bey, buradaki de iklab bey beyinetun mir mirra mirra idgam bila gunne mir rabbikum.
Buradaki iklap dedim arkadaşlar, pardon. Ee, mim sakinden sonrasında B geldiğinde ihfa-i şefevi. Buradakinde de tutacağız. Kad caetkum be. Burada tutacağız. Başka şöyle mimin mime uğradığı bir yer söylemiştim. Aha burası arkadaşlar. Şura. Ee, burası idgam misli malgunne. Burası ihfa-i şefevi. Tenvin veya nun sakinden sonrasında B gelirse iklab oluyordu. Unutmayalım. Burada dilim sürçtü. Bir an bunu e, yanlış söylediğimi fark ettim. Burası da idgam bila gunne. İdgam bila gunne harfleri lam ve ra'dı. Mir rabbikum. Gunnesiz idgam. Hâzihi nâgatullahi lekum ayeten ayeten ifa fezeruha te'kul fi ardillahi. Meddi munfasıl burası. Met harfinden sonrasında elif ayrı kelimede. Ve la temessuha ve la temessuha bisu'in. Burası meddi tabi. Burası meddi muttasıl. Bisu'in. Burası bir elif. Burası dört elif. Bisu'in. İfa. Feye'huzekum. İsar-ı şefevi. Azabun. İsar elim. Bir kere de baştan sona okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Übelliğukum risalati rabbi ve ene lekum nasihun emin. Eve acibtum en ca'ekum zikrun min rabbikum ala raculin minkum liyunzirakum. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم Ca'etkum beyinetun min rabbikum. Hazihi naqatullahi lekum ayeten fezeruha te'kul fi ardillah. Ayeten fezeruha te'kul fi ardillahi ve la temessuha bisu ve la temessuha bisu'in feya'khuzekum azabun elim. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Dua eder, dua beklerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.